B dört motor yelpazesi oldukça geniştir. Temel bir virgül altı litrelik benzinli motor, yetmiş altı ila yüz iki beygir gücü arasında geliştirildi. Daha sonra bu ünitenin modernize edilmiş bir versiyonu Skoda Octavia ve Volkswagen Golf V i'nin kaportasında yerini aldı. Çok daha sık olarak, iki litrelik iki nokta sıfır ve iki nokta sıfır E motora sahip arabalar showroomlardan çıktı, motor doksan ila yüz kırk beygir gücü arasında sağlanıyordu. on altı valfli versiyonda, ek olarak aşağıdakiler de mevcuttu: beş silindirli iki virgül üç L, yüz otuz üç beygir gücü ve iki V altı iki virgül altı L, yüz elli beygir gücü ve iki virgül sekiz L, yüz yetmiş dört B G. Hemen hemen tüm benzin üniteleri, çoğunlukla elektronik olarak kontrol edilen çok noktalı enjeksiyonla donatılmıştı. beş silindirli mekanik enjeksiyona sahiptir ve bu nedenle gaz gücü için tamamen uygun değildir. Yalnızca temel bir virgül altı ve iki virgül sıfır litrelik versiyonlar basit tek noktalı enjeksiyonla donatılmıştır. Seriye kesinlikle yeni eklenen, eski bir nokta altı T D'nin yerini alan bir nokta dokuz T D I dizel motordur. Doğrudan yakıt enjeksiyonlu modern tasarım ilk kez B dörtte ortaya çıktı. Turbo dizel doksan beygir gücü geliştirdi. Dayanıklılığı ve verimliliğiyle ünlendi. Aynı zamanda T D işaretli, aynı hacimde yetmiş beş beygir gücünde bir dizel motor teklif edildi. O tipik bir taslak atıdır ve ilgiyi hak etmez. Piyasaya, üç versiyonda mevcut olan iki litrelik benzinli motora sahip modeller hakimdir. doksan beygir gücündeki motor, tek nokta enjeksiyonlu ve basit bir tasarıma sahiptir. iki nokta sıfır i versiyonu çok noktalı enjeksiyonla donatılmıştı ve yüz on beş beygir gücü güç üretiyordu. En üstteki on altı valfli varyasyonun geri dönüşü yüz kırk beygir gücüydü. Dinamikleri önemsemeyenler için en zayıf seçenek önerilir. Ortalama yakıt tüketimi sekiz ila on litre, yüz kilometre olacaktır. on altı valfli ünite pek fazla soruna yol açmasa da onarımı daha pahalıdır. Ancak daha iyi dinamik özelliklere sahip, dokuz virgül altı saniyeden yüz kilometre saat hıza. Ancak on iki litreden fazla tüketir. En uygun seçim iki virgül sıfır E'dir, yüz on beş beygir gücü. Bu ünite Audi A dört B beşin halefi olarak bile kullanıldı. Gaz ekipmanının tanıtımını sakince tolere ediyor. Herhangi bir arıza yalnızca ihmalden kaynaklanmaktadır. Küçük kusurlar ateşleme sistemi ve emme sistemi ile ilgilidir, akış ölçer ile manifold arasındaki bölümdeki sızıntılar. Aynı zamanda, yaş nedeniyle, takılı ekipmanın herhangi bir elemanı arızalanabilir, yağ sızıntıları meydana gelebilir, valf kapaklarının ve kontalarının altından ve egzoz sistemine pas saldırabilir. Su pompası da sızıntı yapabilir, bu da soğutma sıvısı eksikliğine, aşırı ısınmaya ve silindir kapağı kontasının yanmasına neden olur.
Elektrikli radyatör fanının termik şalterinin korozyonu da aynı sonuca yol açar. Neyse ki kusurları ortadan kaldırmak çok fazla çaba ve para gerektirmeyecek. bir nokta dokuz T D I efsane bir motordur. Ancak bugün bunlar sadece efsanedir. Turbodizel bakım gerektirir. Turboşarjın ömrünü uzatmak için yağın her sekiz bin kilometrede bir değiştirilmesi daha iyidir. Üretici, V W beş yüz beş nokta sıfır sıfır standardını karşılayan yağı önermektedir. Turboşarj pahalı bir cihazdır. Ünitenin basit tasarımı, geometriyi değiştirecek bir sistem yoktur, onarımı kolaydır. Bir ara soğutucu, şarj havası soğutucusu da ek maliyetler gerektirebilir. Bosch enjektörleri modern emsallerine göre daha az kaprislidir ancak düşük kaliteli dizel yakıtı tolere etmezler. Yüksek basınçlı yakıt pompasındaki bir sorunu çözmek çok daha pahalıdır. Neyse ki pompa ömrü yaklaşık üç yüz ila dört yüz bin km'dir. Duman ve güç kaybı, enjeksiyon sisteminin değil, arızalı bir akış ölçerin en yaygın belirtileridir. Akış ölçer T D I'nin en hassas noktasıdır. Dizel çok ekonomiktir, dört ila altı L, yüz kilometre, ancak arızalar tüm tasarrufları boşa çıkarabilir. Ancak dikkatli kullanım ve zamanında bakım, dört yüz ila beş yüz bin sorunsuz kilometreye güvenmenizi sağlayacaktır. Konfor açısından benzinli motorlar en çok tercih edilir. T D I son derece gürültülü ve çok titriyor. Yaşla birlikte benzinli motorlarda hoş olmayan titreşimler de gözlemlenebilir, motor yatakları ve dişli kutuları aşınır. Bu durumda titreşimlerin yanı sıra hızlanma ve frenleme sırasında vites kolu da hareket etmeye başlar. Yaş göz önüne alındığında, ekipmanın herhangi bir elemanı arızalanabilir, ancak karakteristik bir ağrılı nokta yoktur. Sahibi kötü yollarda seyahat etmeyi göze alabilir. Süspansiyon, büyük onarımların çok pahalı görünmeyeceği şekilde tasarlanmıştır. Çelik ön süspansiyon kolları değiştirilebilir bilyeli mafsallara sahiptir. Bazı insanlar kol burçlarının çok dayanıklı olmadığını belirtiyor. Arka aks o kadar ilkel ki prensipte orada kırılacak hiçbir şey yok. Genel olarak fren sistemi çok etkilidir ve birçok örnek A B S ile donatılmıştır. Sorun, sıklıkla bozulan park freninden kaynaklanabilir. Mekanizması önleyici muayene ve temizlik gerektirir. Elektrikli ekipmanların çalışmasında da arızalar meydana gelir, aydınlatma sistemleri, elektrikli camlar veya merkezi kilitleme. Audi seksen, kullanımı çok ucuz bir arabadır. Bunların hepsi güvenilirlik, dayanıklılık ve yedek parçaların iyi bulunabilirliği sayesinde. Herhangi bir tamirci olası sorunları çözebilir. Hatta birçok sorunu kendiniz çözebilirsiniz.